Size Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nu anlatmaya devam ediyorum. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun finansman kaynağı Avrupa Birliği tarafından sağlanmaktadır. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili kuruluşudur. Türkiye'de gıda ve tarım sektöründe en yüksek bütçeli desteklerin verildiği tek kurumdur. Başka kurumlar da bununla alakalı destekler veriyor ama bu kadar yüksek bütçeli destekler vermiyorlar. Ee, biz yatırım konularına devam ediyorduk. Yatırım konularında tarımsal işletmelerin üretim sektörüyle alakalı olan kısımlarını ya halletmiştik, anlatmıştım ben sizlere detaylı olarak da. Tarım ve balıkçılık ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması ile alakalı fiziki yatırımların olduğu tedbirlere bakıyorduk. Süt ve süt ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasını bir önceki videomda anlattım. Kırmızı et ve et ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasını konusunu size anlatacağım. Bu konuda çok detaylı ve çok önemli bir konu. Burası da e, hayvancılıkla alakalı olaraktan <laughs> kırmızı et üretimi yapılan çiftliklerden alınan hayvanların kesimlerinin ve et işlemelerinin yapıldığı bir gıda işleme sanayisi olaraktan görülebilir. Burada bilgilendirme notlarına baktığımızda bilgilendirme notlarında içerisinde sektör bilgi kitapçığına açabiliyoruz. Açtığımızda bilgi kitapçığının içerisinde on sayfalık geniş bir anlatımı var. Bunun daha genişi seksen sekiz sayfalık bir başvuru çağrı rehberi var. E, bütün detaylar orada yazıyor. Ama siz sıkılmadan ben e, spesifik olaraktan neyi bilmenizin sizin için daha iyi olacağını, daha iyi bildiğimi düşündüğüm için size daha spesifik konulara girmeden genel hatlarıyla anlatmak istiyorum. Et ve et ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması ile alakalı bakıldığında burada yatırım iki tane kıstas var kurumun koymuş olduğu. Bir, yatırım miktarı, yani destek miktarının verilebileceği yatırım miktarı ve kapasite durumu. Bu, <clears throat> burada yatırım tutarlarına bakıldığında bu tedbirde et ve et ürününün işlenmesi ve pazarlanması tedbirinde en az üç bin avro, en fazla üç milyon avro olmak zorundadır. Yani otuz bin avronun altında olduğunda proje reddediliyor. Hiçbir şekilde kabul edilmiyor. Ama üç milyon avronun üstünde olduğunda üst kısım kapasiteleri geçmeden, mesela dört milyon avro olduğunda üstte kalan bir milyon avronun yüzde yüzünü kendi öz kaynağınıza sağlıyorsunuz. üç milyon avro üzerinden maksimum destek veriliyor. Ona göre destekler hesaplanıyor. Bu kurumun birinci bütçe kıstası. Daha sonra kapasite durumu var. Kapasite durumunu belirlemesinin sebebi ise kurumun yapılacak inşaat işleri ve alınacak makine ekipmanların bu kapasite durumuna göre değerlendirilmesi gerektiğidir. Burada et kesimhanelere baktığımızda kırmızı et kesimhanesine bakıldığında sığır ve mandada günlük en az otuz, en fazla beş yüz baş. Koyun ve keçi olarak bakıldığında günlük en az elli, en fazla dört bin baş kesim kapasitesinde olmak zorundadır. Yani <laughs> elli başın altında ve dört bin başın üzerinde olamaz günlük kesim kapasitesi. Sığır ve manda içinde otuz baş ve beş yüz başı geçemez. Bu ikisi birlikte de kurulabilir. Ayrı ayrı da kurulabilir. Hiç fark etmez. Bu kırmızı et kesimhanesi ile alakalı büyük baş ve küçük başın kesim kapasitesi. Sığır ve mandada günlük otuz baş maks-, minimum, maksimum ise beş yüz baş. Koyun ve keçide minimum elli baş ve maksimum dört bin baş olmak zorunda, üstüne çıkamıyor. Aynı şekilde kanatlı eti kesimhanesi kurulmak isteniyor ise tesiste saatte en az bin, en fazla beş bin tavuk kesilmek zorunda. Burada günlük değil, saatlik. Ee, yine saatte en az yüz ve en fazla bin hindi ya da kaz kesimi yapılmalı. Yani yüzün altında ve binin altında olmalı. Bu kapasiteler neye göre belirleniyor? Kapa- <laughs> kapasite belirlemesiyle alakalı dokümantasyonlar var. Alınacak makine ekipmanların kapasiteleri olsun. Kapasitesinin belirlendiği ile alakalı kapasite, ön kapasite raporları var, kapasite raporları var. Hem oradan hem de makine ekipmanların kesim kapasiteleriyle alakalı belirleniyor bunlar. Buna göre inşaatın metrekaresi, soğuk hava deposunun metrekaresi ve diğer alanların metrekareleri bunun üzerinden belirleniyor. Eğer işletme hem kesimhane hem de et işleme yapabilir veya et parçalamayı da aynı anda yapabilir. Et işlemeyi de sadece yapabilir. Yani günlük en az beş ton, beş yüz kilogram, sıfır nokta beş ton, en fazla da beş ton olmak zorunda. beş tonun üstünde olamaz, beş yüz kilogramın da altında olamaz. Et işleme iş, konusuna giriyor bu. Yani burada bütün şarküteri ürünlerini hazırlayabilirsiniz. Sucuğundan tutun da diğer şarküteri ürünlerinin tamamını hazırlayabilirsiniz. Veyahut da et parçalama yapabilirsiniz sadece. İşte karkas etin parçalara ayrılaraktan parçalanıp satılması yönünde bir yatırım yapabilirsiniz. Bu da aynı şekilde günlük beş yüz kilogramla beş ton arasında olmak zorunda kapasite seçimi. Burada size anlatmak istediğim özel bir konu var. Yani bir işletme aynı e, fabrikanın içerisinde, gıda işleme tesisinin içerisinde kesimhaneyi de yapabilir. Kesimhanenin eklentisi olarak et işleme tesisini de yapabilir. Yani zaten bunlar süreç. Kesimhane yapıldıktan sonra parçalama tesisi kurulur. Parçalama yapıldıktan sonra da et işleme tesisi kurulur zaten. Bunların üçünü de bir yapabilirsiniz. Sadece kesimhane yapıp karkas olarak satabilirsiniz. Veya karkas olarak siz alıp sadece eti işleyebilirsiniz. Veyahut da parçalanma ile alakalı karkas olarak eti alıp siz parçalayabilirsiniz. Veya bunun hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Kanatlı eti kapsamında da aynı. Yani siz Tavukları kestikten sonra, tavuk, hindi, kazı kestikten sonra karkas olarak, bütün olarak da satabilirsiniz. Bununla alakalı işleme de yapabilirsiniz. Parçalama da yapabilirsiniz. Veyahut da tavukları siz kesimhaneniz olmaz, bütün halde alırsınız. Parçalama ve et işleme tesisinde işleyebilirsiniz. Çok kapsamlı bir konudur bunlar. Bunlarla alakalı daha detaylı, daha spesifik proje örnekleri üzerinden size anlatımlar yapacağım zaten. Peki bu üç, otuz bin avro ile üç milyon avro arasında nasıl destek veriyor? Yani bir örnek veriyorum, bir milyon avroluk bir yatırım yaptığınızı düşünelim burada. Eğer üretici örgütüyseniz bunun beş yüz bin avrosunu alıyorsunuz. Eğer gerçek veya tüzel kişiyseniz bunun dört yüz bin avrosunu alıyorsunuz. Yalnızca şunu söyleyeyim sizlere. Daha önceki çağrılarda bu hep yüzde elli idi. Yani üretici örgütlerine bazen yüzde beş daha, yüzde on daha fazla veriliyordu. Onlar yüzde altmış olabiliyordu. Ama genelde yüzde elli idi. Son iki üç çağrıda yüzde kırka düşürüldü. Bütçe azalmasından kaynaklı. Ama önümüzdeki çıkacak yeni çağrılarda tekrar yüzde elliye çıkacağı yönünde tahminlerim var. Ee, öyle olacağını düşünüyorum. Ee, bu konuda bu şekilde, yani kesimhanelerin, yani et ve et ürünlerinin işlenmesi ve paketlenmesine kurumun istediği bütçe kıstası ve kurumun istediği kapasite kıstası bunlar. Ve bunların ne kadar desteklendiği noktası da burası. Bunları bilmeniz sizin için çok büyük avantaj. Bunun dışında burada neler yapılacağı, makine ekipmanların, inşaatın kriterleri, eğer güneş enerjisi ihtiyacı varsa güneş enerjisi ihtiyacının kriterlerini burada yatırım kapsamında uyulması gereken koşullar var. Onu da aynı başvuru paketi hazırlama dokümanlarının altında yatırım kapsamında uyulması gereken koşullar var. Oradan indiriyorsunuz. İndirdiğinizde burada e, binanın sağlaması gerektiği ile alakalı olsun, inşaat işlerinin sağlaması gereken durumlarla alakalı, makine ekipmanlarla alakalı, yani zorunlu makine ekipmanlar var. Onlarla alakalı bilgileri, zorunlu makine ekipmanlar var. Hangi prosesi yapacaksanız, e, yani et ve süt o anlamında ikisini de aynı yerde veriyor. Bunları buradan tek tek bakacağız zaten ilerleyen aşamalarda. Ama genel anlatımıyla detaylı olaraktan bakıldığında et, kırmızı et ve et ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması da kesimhaneler, işleme tesisleri ve parçalama tesisleri diye üçe ayrılmış. Üçünü bir anda da yapabilirsiniz. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Alt limit otuz bin avro, üst limit üç milyon avro. yüzde elli ile yüzde kırk arasında e, şu anki durumda öyle. Zaten şu anda açık bir çağrı yok. Ama bu tekrar yüzde elliye çıkacaktır. E, kırmızı et ve et ürünleri işlenmesi ve pazarlanması konusu bu şekilde. Bir sonraki anlatımımda kanatlı eti ve et ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanması ile alakalı olan konuyu sizlere anlatacağım.